Kısa Kafası, Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır.
Hep oyunculuk da yapıyor musunuz projelerinizde yoksa artık şey mi?
Tabii ki.
Hani ben
Başrol benim Önder, rica ediyorum yani çıkış noktam bu.
onun için yazıyorum. <laughs>
Hatta şimdi o kadar zorlanıyorum ki ben. Yani öne geç oyna, arkaya geç, kadrajdan izle, tekrar geç.
Evet, orada sizi kim asist ediyor? Hani bir yardımcı yönetmen hani o şeyde yok mu? Hani birisi sizi hani arkanızı dayayacağınız çünkü hani kamera önündesiniz aynı zamanda.
Evet.
Hani acaba nasıl çıkıyorum? Bir de bazı kameraların o ekranları da dönmediği için hani
Hayır zaten dönse de ona gözüm kayar. Bir de benim yaş itibariyle takdir ederseniz gözüm görmüyor yani.
<chuckles>
Yakın gözlüğünü takıyorum, kameranın arkasına geçiyorum, tekrar çıkarıyorum, oraya geçiyorum, moda giriyorum.
o zaman her bir performanstan sonra izliyorsunuz değil mi? O olaylar olmuş mu?
Uzuyor da uzuyor tabii ki.
Uzuyor.
Bu en son bakışta işte bu oyunculuk hocam da benimle ortak olduğu için zaten şimdi gene ana rol benim yani. Hep böyleyim ben. Başrol bende diye.
Süper.
Dedim ki bak bu çok avantajlı. Hem oyunculuk hocam, ya zaten bu işi bana kamera önünde öğreten kişi, hem kamera arkasında durması işi çok kolaylaştırdı. Çok zor oluyor.
Hı hı.
Yani o böyle öne git. Bir de ben şey bir tipim. Yani böyle hani o moda girmem lazım oynamak için. Mesela geçen işte bir arkadaşımın filminde oynuyorum.
Hı hı.
Bir adam arkamdan beni takip edecek. İşte bana saldıracak, ben de koşacağım. Yani kameraman çocuklar dedi ki ben çünkü her seferinde <laughs> falan hani o telaş moduna giriyorum. Dedi ki çocuk ya hanımefendi kendinizi yormayın zaten sessiz çekiyoruz hani zaten çok ama dedim ben yani o moda yani can havliyle koşma moduna girmem lazım. Şimdi adam beni kovalıyor gece yarısı.
Hı hı.
Peki falan dedi. 30 kere falan koştum mesela. Böyle en son artık perişandım. Hani bir de öyle bir tipim. Moda gireceğim illa. Yani o role illa kapatıyorum kendimi oraya geçtiğimde.
Yani ama o önemli zaten. Hı hı.
Sonra arkaya geçiyorum, gözlüğümü takıp <laughs> bakıyorum olmamış tekrar.
Bakıyorsun. Bir de o da var değil mi? Beğenmiyorsunuz, tekrar alacağım falan filan.
Şimdi ben tabii kuralları bilmiyorum ama kitap okuyorum hani bu konuyla ilgili. İnşallah bir ay sonra Prag Film Enstitüsü'ne gidiyorum bu arada sinematografi eğitimi almaya.
Süper.
Şimdi benim dikkat ettiğim şeyler var. Yani belki de old school, belki eski kafa benimkiler. Ben işte o baş boşluklarına çok dikkat ederim. Bakış boşluklarına, ayak, yani böyle kesintileri sevmiyorum.
Hı hı.
Mesela kafa kesiliyor falan ya. Onlar da benim ya da bir de netlik.
Hı hı.
O netlik kayıpları. Şimdi işte belki bunları öğreneceğim. Yani ışığın kullanımı, makine kullanımı, bu netlik kaydırma.
Hı hı. Peki şu an siz montajlarınızı kendiniz mi yapıyorsunuz yoksa hala başkaları mı yapıyor? Siz hangi programı kullanıyorsunuz?
Ben tabii o işe de girdim. Ay utanıyorum bunu söylemeye.
Niye?
CapCut.
Olsun.
<laughs> Direkt CapCut'la.
CapCut'ın desktop versiyonu değil mi?
Tabii evet, desktop.
O müthiş bir program bu arada.
Ya ama
Gerçekten hani CapCut hep cep telefonu ve TikTok'la çok özdeşleştiren bir şey ama Desktop versiyonu gerçekten çok güzel. İleride o konuda da bölümlerimiz olacak yani. Mesela peki şeyi neden düşünmediniz? Cep telefonları da hani şu an çekiyor mesela. Hani bir cep telefonuyla yola başlayayım dememişsiniz. İlla hani ekibi kurayım demişsiniz. Bu da güzel bir
Evet. Ya o biraz kurumsal kafa belki. Hani tabii yani o beyaz yakalı olmanın getirdiği bir şey, ekip inancı.
ekip olsun.
Ama cep telefonuyla bir belgesel çekmek istiyorum. Şimdi mesela değişik tür deniyorum ben.
Hı hı.
Yani mesela bir tane stop motion animation denedim, animasyon.
Süper.
Şimdi belgesel denemek istiyorum ve cep telefonuyla. Çünkü onunla ilgili dünyada bir güzel yarışmalar var sırf o konuya odaklanan. Hatta çekecektim de benim telefonum da bu katlanan telefonlardan ağır. Gimbal taşımadı onu. Buradan da bir şey öğrendim. Demek ki dedim evet. Yani kamerası çok iyi. 8K'ya kadar çıkıyor ama gimbal taşımıyor aleti.
Gimbal taşımıyor.
Yani demek ki dedim bambaşka bir gimbal olmalı falan gibi. Ya ben çok diyorum ya bu 6 çekimde 6 ki bir yıl daha dolmadı. 6 tane film yaptım. Çok güzel öğreniyorum.
Süper.
Hatta diyorlar bana.
Çünkü çekerek eğitim oluyor.
Tabii. Yani bana diyorlar niye bu kadar hani bir sürü çek. Ama bu benim okulum.
Hı hı. Devam da edecek değil mi? Şu an projeleriniz de var.
Şu an çekime hazır. Çekim senaryoları da hazır olan 6 tane daha kısa filmim var ve daha sürekli üretiyorum yani ben sürekli kafama fikir geliyor.
Süper.
Bir tane dizim var, dizi projem, o da finale kaldı Denizbank'ta. Onu devam ettireceğim. Şimdi bir dizi projesi daha var aklımda, onu yapacağım. Yani hep uzun metraj.
Peki bir şey soracağım. İzmir diyorsunuz. İzmir'de biz kadın festivalleri düzenleyen Gülten Hanımlarla da bölüm yapmıştık. Oraya başvurdunuz mu hiç filmlerinizde? Orada da mı olmadı? İzmirliler kendilerine şey yapmıyorlar yani.
Belki ben hani çakma İzmirliyim <laughs> diye diyeceğim ama şaka yapıyorum.
Olsun ama yine İzmir yöresinden ödül alan sürekli bir filmleriniz var.
Ya ben Ankaralıyım sonuçta.
Ama hiçbir festivalden ödül alınmaması hani bilmiyorum.
İstanbul'da oldu mesela. İstanbul Spring Festival'de finale kadar kaldım. 2 tane eserim kaldı orada, 2 filmim. Yani finale kalmak, seçkiye kalmak bunlar da ödül.
Ama
Ama hani neden? Ben bilmiyorum ya ama olacak. Ben o kafaya taktım.
olacak.
O ödül buraya gelecek.
Neden olmasın? Hı hı, aynen. İyi oldu. Süper. Elinize emeğinize sağlık. Diğer projelerinizi heyecanla bekleyeceğiz.
Teşekkür ederim.
Yardım edeceğimiz ne varsa
Sizi tanıdım zaten. Yani keşke şimdi ama bakın bu dediğiniz çok doğru. Yani keşke İstanbul'da olsaydım dedim.
diyorsunuz.
Diyorum. Yani mesela böyle bir ekip var. Yani ne kadar ya Önder bak şunu çekeceğim hadi gel. Hadi makine bulalım, bana bir şey bulalım, bana yardım eder misin?
Hı hı. Ama siz İzmir'de de bu ortamı yapmışsınız ama şu an.
Ama mesela makine bulunmuyor. Yani ben artık mesela hep Fuji ile çektim.
Hı.
Şimdi Sony denemek istiyorum. Mesela Arri denemek istiyorum. Tabii ki ona gücüm yetmeyebilir şu an ama değişik makineler. Çünkü o kaliteyi görmek istiyorum ben ekran önünde.
Hı hı.
Büyük ihtimal başka bir...
O biliyorsunuz o kameralar büyüdüğünde bilgisayarlar da büyümesi <laughs> gerekiyor.
Zaten benim şu an yani bir Mac bir Windows kullanıyorum ben aslında. Mesela çok enteresan, Mac son kurguyu yaparken biraz kastı beni. Dedim, demek ki dedim bir üst level'a çıkmak gerekecek. Yani işte güzel ama bu bir yıl içinde, yani daha bir yıl bile olmadı işte, ben geçen yaz başı bu lafları ettim.
Tabii bir yıl içinde 6 film.
Şu an buradayım, sizinle konuşuyorum.
Süper.
Şu an bir sürü ödülüm var. Çok bence büyük bir başarı yani bu.
Süper. O zaman elinize emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Daha nice güzel projelerinize, ödüllerinize, hatta beraber bir şeyler de yapmaya.
İnşallah. Tabii ki Önder, çok isterim. Yani o enerjiyi aldım senden.
Süper. Her zaman.
Yapalım.